Jet planes in the night sky with you. Getting high in the sunrise with you. Getting through all the bad times with you.
Merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Evet, bugünkü konumuz e, aklınızdaki kişi gerçekte sizin için neler düşünüyor, ne düşünüyor? Evet, sakladıkları, gizledikleri var mı? Sizin için gerçekte neler düşünüyor? Kolektif bir açılım olacak. Deste seçmeli olacak. Üç farklı deste oluşturacağım. Bunlardan bir tanesini seçmenizi isteyeceğim. Size uyanları alıp kabul edin. Uymayanları evrene iade edin diyorum. Ve hemen başlayalım. Aklınızdaki kişi sizin için gerçekte neler düşünüyor? Aklınızdaki kişi sizinle ilgili gerçekte neler düşünüyor? Aklınızdaki kişi sizinle ilgili gerçekte neler düşünüyor? Evet, kartlarımızı seçmeye devam ediyoruz. Bu arada siz lütfen kartlara odaklanın. Aklınızdaki kişiyi düşünün. Onunla ilgili bir anınız varsa onu düşünün. Size söylediği etkili bir söz varsa onu düşünün. Bakalım gerçekte sizin için neler düşünüyor? Aklınızdaki kişi gerçekte sizin için neler düşünüyor? Evet. Evet, bakalım, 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 bakalım. Aklınızdaki kişi gerçekte sizin için neler düşünüyor?
Evet. Kartlarımızı seçtik arkadaşlar. bir ve iki ve üç. Birer tane de obje koyacağım. Şöyle bir pembe şişemiz var. Bir yeşil şişemiz var. Ve bir tane de şeffaf çiçekli bir şişemiz var. Bakalım. Seçiminizi yapın arkadaşlar. Hemen açılıma başlayalım. Bakalım bize neler neler söyleyecekler. Evet. Ben şu şeffaf şişeden başlamak istiyorum. Bakalım neler söyleyecek. Aklınızdaki kişi gerçekte sizinle ilgili neler düşünüyor? Sizin de görebilmeniz için şöyle kartları. Evet. Öncelikle şunu söyleyebilirim ki ruh ikizi olduğunuzu düşünüyor. Kesinlikle ruh ikizi olduğunuzu düşünüyor. Ve e, görüp görebileceği en mükemmel insan olduğunuzu düşünüyor. Çok e, becerikli, çok verimli, hani bir şey verse onu ona katlayacak kadar becerikli bir insan olduğunuzu düşünüyor. Kendi kendinize yetebildiğinizi düşünüyor ve gerçekten e, sizi bu konuda takdir ediyor.
Evet, e, etrafınızda bir takım düşmanların olduğunu ve bunlarla ilgili maalesef korku yaşadığınızı söylüyor. Yani bilinçaltınızda e, etrafınızdaki insanlarla ilgili bir takım korkular yattığını ve e, bu konuyla ilgili de oldukça fazla endişeli olduğunuzu bize söylüyor. Sizi düşündüğünü söyleyebilirim. Gerçekten sizi düşünüyor ve çok sabırlı bir insan olduğunuzu düşünüyor. Ee, bir e, ayrılık söz konusu ama e, bu ayrılık gerçekten ikinizi de yaralamış, bunu düşünüyor. E, uykusuz geceler geçirdiğinizi e, ve e, endişeler içinde olduğunuzu, e, bu durumun belirsizliğinden dolayı endişeler e, içinde olduğunuzu e, ve bilinmeyenin yarattığı bir kaygı, kaygı içinde olduğunuzu düşünüyor. Şimdi gerçekten çok endişelisiniz yalnız. Bunu da ayrıca söyleyeyim yani. E, o öyle düşünüyor diye söylemiyorum. Gerçekten de endişelisiniz. Bir e, kavuşmak istiyorsunuz. Bir kollarına atılayım diyorsunuz. Bir sarılayım diyorsunuz. Bir onunla konuşayım diyorsunuz. Bir bakıyorsunuz. Yok, ondan bir şey olmaz. Bugüne kadar bir şey olmadı. Artık e, benim onunla hiçbir şeyim olamaz şeklinde bir e, durumunuz da var. Evet. İlişkiyle ilgili bir değişim istediğinizin e, oldukça farkında. Ama e, maalesef e, bu değişimi gösterememiş kendisi. Gösterememiş ve sizin kafanızı oldukça fazla karıştırmış. E, ve e, artık olayları böyle gidişatına, kadersel bir sürece bırakmış. Ve e, zamana yaymış, yani böyle zamanla olursa olur bir şeyler, olmazsa olmaz şeklinde kadere yüklemiş her şeyi. E, aslında çok şanslı bir insan olduğunuzu da söyleyebilirim. Yani şans sizden yana, istediğiniz şey, e, imgelediğiniz şey, düşündüğünüz şey ha bugün olmazsa yarın oluyor, yarın olmazsa ertesi gün oluyor. Bir şekilde e, istekleriniz, arzularınız oluyor. O yüzden bir şey isterken, arzularken lütfen ona göre isteyin, ona göre imgeleyin. Evet, e, arzu ettiğiniz bu kavuşma şansını yakalayacaksınız arkadaşım. Yakalayacaksınız. Evet, kalp kırıklıkları olmuş, istenmeyen durumlar meydana gelmiş. İki taraf da üzülmüş, iki taraf da kendini çaresiz hissetmiş. Ama sonuçta e, bir şans elinize geçecek.
Evet, sizin kıskanç bir insan olduğunuzu düşünüyor. Kıskanç bir insan olduğunuzu düşünüyor ve e, bu kıskançlıktan, kıskan, kıskançlıklar dolayısıyla bir takım endişelere kapıldığınızı, bu endişelerin, bu vesveselerin sonucunda da aranızda istenmeyen durumların oluştuğunu bize söylüyor. Evet, e, kendisi küçük bir adım atacak. Küçük bir adım atacak ve e, size bir e, yolculuk teklifinde bulunabilir. E, ya şuraya gidelim, işte hafta sonunu geçirelim ya da işte e, kız kardeşim bizi bekliyor ya da işte e, seninle işte şuraya doğru gidelim gibi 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 benzer e, durumlar e, şeklinde bir teklifle gelecek bu kişi size. Aslında niyeti gayet güzel e, ve e, sizin de buna e, hoş bakacağınız konusunda içinde bir e, umut var. E, çünkü sizin çok sabırlı olduğunuzu düşünüyorum. Yani onu terk etme gibi bir eyleminizin olmayacağını, çok sabırlı bir insan olduğunuzu ama işte zaman zaman e, modunuzun yok e, ben bunu istemiyorum ya da ya ben bunu çok istiyorum şeklinde değiştiğinizi söylüyor arkadaşlar. Evet, sizinle e, bir aradayken e, büyük bir refah içinde olduğunu bize söylüyor. Gerçekten bir e, bereketiniz var. Elinizin bir bereketi var. E, yani e, iki yumurta kırsanız e, on kişilik e, bir ekibi <laughs> doyurabilecek e, bereket var elinizde. Çok enteresan bir şey. Evet. Bir kere bir huzursuzluğunuzu üstünüzden atın. Huzursuzluk, endişe, e, negatif enerjileri kendine çeker. Öncelikle bunu üstünüzden atın ve ondan sonra da e, güzel dilekler e, dileyin. Çünkü dilekleriniz yerine geliyor. Sonra da e, aklınızdaki kişinin e, teklifine biraz ılımlı bakın. Yani o anda e, modunuz e, iyimser tarafta olsun lütfen. E, gerçekten güzel şeyler bekliyor, güzel şeyler istiyor. Çünkü kafasında e, bu artık ilişkiyi e, güzel bir şekilde bağlamak yönünde kafasında bir düşüncesi var. Çünkü size gerçekten değer veriyor. Sizin çok güvenilir, çok e, kendine münhasır ve e, gerçekten e, yani e, taşı sıksanız suyunu çıkartırsınız. O kadar e, kendinize muktedir bir insansınız. Bunları düşünüyor diyorum ben size. Evet arkadaşlar, şeffaf şişemiz bu şekildeydi. Gerçekten de güzeldi. E, benim arkadaşlarımın hepsi öyle. Çok e, kendine münhasır. Hepsini çok seviyorum. Ve İkinci şişemize geçebiliriz. Hemen kartlarımızı toplayalım. Ee, kıskançlığı bırakın. Kıskançlık size e, pek bir fayda sağlamıyor. Onu da söyleyeyim arada hemen. <laughs> Evet. Pembe şişemiz bu şekilde. Yani e, çok sosyal bir insan olabilir. E, çok e, insanlarla içli dışlı olabilir. Bu onun e, sizi aldatacağını göstermez. E, lütfen bu konuda e, biraz empati yapın diyorum. Evet. Şimdi pembe şişemize geldim. Aslında sizinle ilgili neler düşünüyor? Gerçekte neler düşünüyor sizinle ilgili? Au. Au, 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 au. Evet. Şimdi öncelikle öncelikle bu kişi çok değerli bir insan. Aklınızdaki kişi çok değerli bir insan. Öyle e, sıradan bir kişilik değil. Öncelikle onu bir kenara yazın. Ve e, kale gibi sağlam birisi. E, çok kararlı bir insan. Öyle e, her tarafı oynayan cinsten bir insan değil. Evet. Ama sizin de böyle kale gibi sağlam olduğunuzu düşünüyor. Ve e, böyle biraz e, imrenerek, biraz gıptayla, biraz da kıskançlıkla e, kendinden ne kadar emin diye düşünüyor. Ama e, kesinlikle güvenilir bir insan diyor. Ve e, çok güçlü ve istikrarlı bir insan olduğunuzu söylüyor. Lakin <laughs> lakin kendi içinizde e, bir e, ikilem yaşadığınızı, bu ilişkiyle ilgili bir ikilem yaşadığınızı da ondan sakladığınızı düşünüyor arkadaşlar. Evet, bir e, arada e, uzaklaşma var, bir ayrılık var. E, ama e, bu uzaklaşmanın sebebi aranızdaki e, geçen, e, daha doğrusu geçmeyen, geçmeyen çünkü hani bir şeyleri e, açıklamasını, bir şeyleri izah etmesini istemişsiniz ama e, maalesef bunun karşılığını alamamışsınız. Ve dolayısıyla da bir yüzleşme, bir hesaplaşma e, istediğinizin farkında. Ve e, bu gerçeklerin konuşulması ile ilgili bu kişi adım atacak arkadaşlar. Adım atacak ve e, Bu konular e, masaya yatırılacak ve tek tek konuşulacak. Yoksa sizin bu ikilemlerinizin, ilişkiyle ilgili ikilemlerinizin geçeceğini düşünmüyorum. Evet, e, çok ona çok değer verdiğinizin farkında. Çok değer veriyorsunuz ama aynı zamanda egolu da bir insansınız. Bunu söylüyor, bunu düşünüyor. Ve e, bu egosal, egosantrik durumdan dolayı da onun üstünde bir hakimiyet kurmayı e, istiyorsunuz. Ha, bunu bilinçli yapmıyorsunuz belki ama bilinçsiz de olsa bir hakimiyet. İşte benim istediğim yere gidelim, benim istediğim insanlarla konuşalım, benim istediğim şekilde bir tatil yapalım şeklinde bir e, hakimiyet kurma e, bilinçaltından fışkırıyor arkadaşlar. <laughs> Fışkırıyor. E, bu da e, maalesef e, onun güçlü yapısına oldukça aykırı bir durum. Yani o böyle hani e, silik bir tip olsa e, onun kendine has bir takım e, davranışları ya da tutumları ya da e, kalıpları olmasa belki istediğiniz olacak ama o da kendine münhasır, e, güçlü, kuvvetli, güvenilir, kale gibi bir insan. Dolayısıyla da böyle hani hakimiyet kurmak bu insanın üstünde biraz zor. Öncelikle bundan vazgeçin arkadaşlar. Evet. Aslında bu kişi sizden haber bekliyor. Haber bekliyor ama aynı zamanda da e, sizin e, bu ilişkiyle ilgili acı çektiğinizi düşünüyor. Evet, e, kırıcı olaylar olmuş aranızda. E, dediğim gibi bu öncelikle e, bir takım şeylerin konuşulmaması. Yani biraz e, bu kişi dediğim gibi hani e, kendine münhasır böyle e, güçlü kişi, güçlü kişilik sahibi bir insan. O yüzden hani böyle e, hesap sorar gibi bir takım şeyleri e, sormanız onda gerçekten böyle ters e, tepkiler oluşturmuş ki e, buna gelecek bir insan değil. Çünkü gerçekten ben güvenilir bir insanım, bana güvenmiyorsa o zaman bu ilişkinin e, ne anlamı var şeklinde kafasına bir düşünce oluşturmuş. Evet, e, ama e, oturulup konuşulacak arkadaşlar. Oturulup konuşulacak. E, bundan evvel e, elinize bir takım fırsatlar geçse de e, birlikte oturup konuşulmaya dair maalesef bu fırsatları o kadar e, içinize dönüp o kadar çok e, acı çekip üzülmüşsünüz ki e, bunları böyle ya kale almamışsınız ya da görme, görmemişsiniz, farkına varmamışsınız. Hani bir birisinin birisini sana, birisi birisine sizi sorması, e, sizden haber almak istemesi, e, bunları hep kaçırmışsınız yani. Bunları göz ardı etmişsiniz. Bunları farkına varamamışsınız. Evet. Şimdi e, Aranızda e, böyle sihirli bir şeyler olsun, bu anlaşmazlıklar çözülsün istiyor. Onunla ilgili, aklınızdaki kişiyle ilgili hayallerinizin olduğunu oldukça farkında. Ve e, bu geçen evrede bayağı bir e, kendini dinlemiş, ilişkiyi sorgulamış, sizi sorgulamış ve e, onunla geçen her e, dakika e, büyük bir zevkti şeklinde e, bir e, düşünce yapısı var. Ama sizin hala ona kızgın olduğunuzu düşünüyor. Hala e, hala e, ona karşı biraz e, taraflı olduğunuzu düşünüyor. Dolayısıyla e, bunun e, belki de geçmesini istiyor. E, ama bu süreç yani ikiniz için de acılı olmuş. Acılı olmuş. E, evet, bir şans e, verin derim ben size. Çünkü e, oturup konuşulacak konular, e, gerçekler su yüzüne çıkacak. İlişkiyle ilgili kafanızda ikilemler varsa bunlar ortadan kalkacak. Çünkü bu insan böyle e, şey bir insan değil, yani güvenilmez bir insan değil. Gerçekten kale gibi güçlü bir insan, güvenilir bir insan. Hani bir şey söylüyorsa odur. Yani onun arkasından bir şey aramak, onu sorgulamak, onun üstünde böyle hakimiyet kurmak bu insan için çok zor. Bunu yapmayın derim. Ee, ve e, bir fırsat verin derim. Çünkü bu gerçekten değerli bir insan. Evet arkadaşlar. Gerçekte e, sizinle ilgili bunları düşünüyormuş. E, bize söyledi. Evet, pembe şişemizin açılımı da bu şekildeydi. Hemen kartlarımızı toplayalım. Ve geldik yeşil şişemize. Bakalım bize neler söyleyecek. Gerçekte sizinle ilgili neler düşünüyor?
Evet. Bize neler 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 söyledi. Çok özlemiş, çok özlemiş. Kavuşmak istiyor. Bu ilişkinin yeniden canlanmasını istiyor. Evet, e, günleri böyle çok özlemekle geçiyor ve kavuşma, kavuşmayı istemekle geçiyor. İkinizin de şifalanması gerektiğini düşünüyor. Yani e, bir an evvel bu kötü günlerin geride kalmasını istiyor. Böyle iki taraf için de aşk istiyor, mutluluk istiyor. Bunun için mücadele edebilirim diyor. Ve bunu hani böyle hart hurt öfkeyle şunda buna değil de gerçekten e, iyi bir şekilde mücadele edebilirim diyor. Şu anda e, ikinizin de böyle e, zindanda olduğunuzu düşünüyor. Sizin de ona karşı çok büyük bir sevginizin. Çünkü bir aradayken böyle bıcır bıcırmışsınız. Ve e, işin içinden bir türlü çıkamıyor. Yani aklı da tutsak kalmış, kalbi de tutsak kalmış. Ve yani gerçekten iki tarafında çok kötü olduğunu düşünüyor ve bir an evvel şifalanmak istiyor. Oldukça zeki olduğunuzu düşünüyor ve mücadeleci bir insan olduğunuzu düşünüyor. Ve o benim kraliçem diyor, benim bebeğim diyor, benim baş tacım, o benim göz bebeğim diyor. Gerçekten size çok değer verdiğini söyleyebilirim. Ve hani e, size karşı oldukça ılımlı, oldukça uyumlu, gelecekle ilgili planları var. E, hatta bu planları birlikte yapmışsınız, bunları düşünüyor. E, şimdi diyor mücadele zamanı diyor, birlikte mücadele etmemiz lazım diyor ve bu durumdan bir şeyler e, öğrendik. O da öğrendi, ben de öğrendim diyor. Yani e, tek sizi de düşünmüyor gerçekte. İkinizle hep her şeyi ikinizle birlikte düşünüyor. İkinizle birlikte düşünüyor hep. Evet. Evet, tembelliğin artık sonu gelmeli. Bu e, ilişki şifalanmalı. Bir, bir an evvel mücadeleye girişilmeli ve artık bir takım şeyleri kotar, kotarmalı diyor, diyor düşünüyor. Çünkü sizinle ilgili ileriye dönük e, çok güzel fikirleri var. Ne diyeceksiniz? Bunlarla ilgili kısa dönem, uzun dönem planlar yapmış bu kişi. Yani bu yaşadıklarımız bizim için ders olsun. Bunlardan bir takım çıkarımlar yapalım. Ondan sonra e, birlikte hayatın tadını çıkaralım diyor. Çünkü böyle iki tane kuş gibiymişsiniz. Bıcır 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 böyle her şeyi birlikte e, yapan, her şeyi birlikte kotaran. Yani e, bu olayın nasıl olduğunu da farkına varamamış yani. Neden böyle oldu, nasıl böyle oldu? Gerçekten farkına varamamış.
Zaman zaman kaprisleriniz oluyor. Onu söylüyor. Biraz e, kapris yapıp kendinizi geri planda tuttuğunuz zamanlar olduğunu söylüyor bize. <clears throat> Evet arkadaşlar. Bu kişi gerçekten e, net kararlar almış. Mücadele etmek istiyor. Bu mücadeleye e, etmek için de her türlü imkanı kullanacak. Karar alınmış, yani planlar yapılmış, kararlar alınmış. Artık e, adım atması gerekiyor. Peki siz e, ne oldu da böyle oldunuz yani? Hani biraz arada kaprisleriniz oluyor ayrı da. Hmm. Arkadaşlar e, ilişkiniz uzun soluklu olabilir. Bu uzun soluklu ilişkide de e, gelecek e, görememiş olabilirsiniz. Ya da e, hani artık bir şeylerin adı konsun şeklinde e, hani bu kadar e, zaman geçti artık bir şeylerin adı konsun şeklinde kafanızda bir takım düşünceler var. Merak etmeyin, bir şeylerin adı konacak. Bu ilişkide gerçekten e, güzel bir safhaya taşınacak. Zaten hani böyle çok kopuk değil aranız. Ama e, ara ara işte siz e, alıp başınızı gidiyor olabilirsiniz. <laughs> Biraz kapris de yapıyor olabilirsiniz. Evet, güzel. Her şey güzel olacak arkadaşlar. İleriye dönük planları var. Evlilikle ilgili kafasında bir takım şeyleri geçiriyor. Evet, bugünlük benden bu kadar diyorum. Her şey güzel gönlünüzce olsun. İstediğinizden, arzu ettiğinizden de daha güzel olsun diyorum ve hoşça kalın.